Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen 3 ders sıfatlarla ilgili konuştuk. Şimdi sıfatlarla ilgili test çözeceğiz. Bilfen TYT'den sorular çözüyoruz ve şimdi başlayalım. İlk sorumuzdayız. Sıfat kullanılmamıştır denmiş. Bir adın önüne gelerek onun niteliğini, rengini ortaya koyan, sayısını, sırasını, yerini belirten sözcüklere sıfat denir denmiş. Hemen bakalım arkadaşlar, A şıkkında sıfat nerede var? Hemen arkadaşlar gözümüze çarptı. Burada bir yaşam ifadesindeki bir ifadesi sıfat olarak karşımıza gelecek. Bu yüzden arkadaşlar A'yı eliyorum. B şıkkında sıfat nerede karşımıza gelecek? Nasıl şey, ümitli şey ifadesinde arkadaşlar nasıla cevap verdiği için burada sıfat var. Nasıl ses, güzel ses. Burada da güzel sıfat olarak karşımıza gelmiş. B'yi de eliyoruz. C şıkkında arkadaşlar sıfat hemen bakalım var mı? Arkadaşlar burada bir sıfat yok. Bu yüzden cevap C olmalı. D seçeneğinde sıfata bakıyorum. Uzak bir ışık demiş. Nasıl ışık? Uzak ışık. Bu sıfat bir. Bu da sıfat arkadaşlar. Bu yüzden burada da sıfat var. D'yi de eliyorum. E şıkkında hemen bakalım. Bu şehir denmiş. Bu şehir işaret sıfatı olarak karşıma gelecek. E'yi de eliyorum. Cevap C şıkkı olacak. Şimdi bir sonraki sorudayız. Bu soruda şiirlerdeki numaralanmış sözcüklerin hangi ikisinde sıfat görevinde kullanılmamıştır demiş. Hangi ikisi sıfat görevinde kullanılmamıştır denmiş. Arkadaşlar hemen bakalım. Bir edalı yar, nasıl yar? Edalı yar sıfat, bir yar, bu da sıfat olarak karşımıza gelecek. Bu yüzden bu ikisini eliyoruz arkadaşlar. Birli ve ikili seçenekleri ne yapacağız? Eleyeceğiz. Ve arkadaşlar dar gelir, nasıl gelir? Geliyor, dar geliyor ifadesine nasıl cevap vermiş ama buradaki gelmek fiil olduğu için dar kelimesi fiile etkilediği için bu sıfat olmaz. Ne olur? Zarf olur. Buna dikkat ediyoruz. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız üçlü bir seçenek olacak. Yani şunu eledik, bunu eledik. Cevap ne olacak o zaman? D olacak ama yine de bakalım biz. Alacaklılar ifadesindeki alacaklı insanlardır normalde. Adlaşmış sıfat olmuş. Bu yüzden adlaşmış sıfatları sıfattan saymayacağım. Bunu arkadaşlar bu önemli. Bu yüzden dördü de sıfat yok diye değerlendiriyorum. Cevap D şıkkı olmalı. Bu iş ifadesindeki iş isim. Bu iş arkadaşlar ne olacak? İşaret sıfatı olacak. Buna da dikkat ediyoruz. Cevap Denizli olması gerekecek. Şimdi bir başkasındayız. Bu soruda adlaşmış sıfattan bahsedilmiş arkadaşlar. Adlaşmış sıfat nasıl karşımıza gelecek? Hemen bakıyoruz.
Adlaşmış sıfat neydi arkadaşlar? Adı düşmüş sıfatlardı. Adlaşmış sıfat niteleme veya sayı sıfatıyla kurulan sıfat tamlamalarında tamlanan ismin düşmesi varsa düşen isimdeki ekin sıfata geçmesi şeklinde oluşur denmiş. Hangisinde adlaşmış sıfat var bakalım. Senin bu ellerin ne var bilmiyorum, göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum, kalabalık oluyorum denmiş. Burada yok. Arkadaşlar A'yı eledim. B'de tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede hatırla ki mahşer günüdür, ortalığa düşmüşüm seni arıyorum. Burada arkadaşlar yine yok. C şıkkında ben seni sevdim mi sevdim doğrusu sevdikçe tamamlandım bütünlendim demiş. Burada da yok. D şıkkında dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Sevilmiş kişi. Burada isim düşmüş. Bu isim düştüğü için adlaşmış. Seven kişi. Burada da yine isim düşmüş. Bu isim düştüğü için adlaşmış diyeceğiz. Sevgililer, sevgili insanlar burada da adlaşmış olarak düşüneceksiniz. Bu yüzden cevap D şıkkı olmalı. Bir sonraki sorudayız. Bu soruda adlaşmış sıfat kullanılmamıştır denmiş yine sorumuzda. Adlaşmış sıfat nasıl karşımıza gelecek hemen bakalım. Bir numarada tanıdıklarım demiş arkadaşlar. Tanıdığım insanlar anlamında. Burada insan ismi düşmüş. Bu yüzden adlaşmış sıfat olarak karşıma gelecek. Bu yüzden 1'i eliyorum. 2 numarada arkadaşlar bellek garip bir nesnedir. Altı vardı, üstü vardı. İstediğini tutar. İstediği şeyi demek. İstediği şey, istediği unsur. Bu yüzden arkadaşlar bu da adlaşmış sıfat olarak karşıma gelecek. 2 numarayı da eledim. 3 numarada arkadaşlar kimi zaman da kişi kendine bir mazi yaratır. Olmadık şeylerle, olaylarla dolu bir zaman parçası demiş. Bu yüzden arkadaşlar 3'te herhangi bir adlaşmış sıfat yok. Bu yüzden cevap 3 numara olmalı. 4 numarada yaşamadığını yaşanmış sayar demiş. Yaşamadığı şeyi anlamında arkadaşlar. Yine burada da şey kelimesi var. Şu kelime adlaşmış sıfat olarak düşüneceğim. Bu yüzden 4'ü de eledim. 5 numarada adlaşmış sıfat nerede var sence? Kalanları demiş arkadaşlar. Kalan insanlar anlamında. Burada da insan ismi düşmüş. Burada da adlaşmış sıfattan bahsedebilirim. Kalanları kelimesi. 5'i de eledim. Cevap C şıkkı oldu. Şimdi bir sonraki sorudayız. Bu soruda arkadaşlar diyor ki hangisinin türü ön ad yani sıfat değildir demiş. Hangisinin türü sıfat değildir demiş arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, türü sıfat olmayan hangisi olacak? Peki nasıl havalar? Güzel havalar, bu sıfat. Peki bu havalar, bu da sıfat. Hangi memuriyet? Evkaftaki memuriyet. Bu deki sıfat yapan ki'dir. Bu yüzden arkadaşlar bunu da sıfat sayacağım. Böyle hava, bu da sıfat arkadaşlar. Ama hep ne demek? Her zaman demek. Bu her zaman anlamında olduğu için zaman zarfıdır. Bu yüzden cevap 5 numara olmalı. Bir sonraki sorudayız.
Bu soruda arkadaşlar sıfatlar prasam ünsüzleriyle yani MPRS ünsüzleriyle pekişir denmiş. Hangisinde pekiştirme ifadesi sıfat görevinde değildir demiş. Arkadaşlar A'da sıcak sımsıcak bakış, bu sıfat olarak karşıma gelecek. Bunu eledim. B'de arkadaşlar temiz tertemiz kokan, kokmak fiilimsi olduğu için yani fiil gibi düşüneceğiz onu. Tertemiz kokan fiili etkilediği için arkadaşlar bu nedir? Zarftır. Yani ne değil? Sıfat değil. Bu yüzden cevap B şıkkı olmalı. C şıkkında arkadaşlar uzun uzun yol, ikileme yoluyla bir pekiştirme var ve sıfat var. D şıkkında arkadaşlar beyaz, bembeyaz pekiştirme, yine bu da saçın sıfatı. Bu da arkadaşlar elenecek. E şıkkında arkadaşlar ipince hücre, ince ipince, bu da arkadaşlar yine hücrenin sıfatı. Bunu da değerlendireceğim. Bunu da eledim. Cevap B şıkkı olmalı. Bir sonraki sorudayız. Evet, bu soruda arkadaşlar hangisi sıfat tamlaması yoktur denmiş. Sıfat tamlaması yoktur. Nerede var arkadaşlar sıfat tamlaması? Hemen bakalım. Bir numarada her türlü kişisel ve yerel nitelendirmeyi ve sınıflandırmayı aşan bir yapı demiş. Nasıl yapı? Aşan yapı. Hangi yapı? Bir yapı. Burada arkadaşlar yapı isminin sıfatları var. Bu yüzden 1'i eledim, C'yi eledim. Peki sanatçı eserlerinin içinde yaşadığı topluma, nasıl toplum, içinde yaşadığı toplum, bu da arkadaşlar yine sıfat olarak karşıma gelecek. 2'yi de eledim. Peki 3 numarada arkadaşlar hayal gücü isim tamlaması, yetenek isim tamlaması, sanat eserleri isim tamlaması, bunlar arkadaşlar sıfat değil. Bu yüzden cevap 3 numara olmalı. D şık 4 numarada arkadaşlar hangisi sıfat? Yapılmış olan eser, yapılmış eser, bu da arkadaşlar sıfat olarak karşıma gelecek. 4 numarayı da eledim. 5 numarada hissettiği duygular, nasıl duygular, hissettiği duygular, bu da elenecek. Cevap B şıkkı olmalı. Evet arkadaşlar, bu soru son sorumuzdu. Dersimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni atmayı ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.